Arkadaşlar yavaştan yavaştan artık valizleri, eşyaları gidiyoruz.
Alo. Vallahi çocukların şeyi de işte mi?
Baba nasıl oluyor torunların gitmesi?
Alıştırıyorlar kendilerine.
Değil mi?
İlk başta geliyorlar.
Bir geçeyim.
Minnoşum nereye gidiyorsun? Hani kalıyordun?
Benden dövüşüyorlar, dövüşüyorlar giderken.
Tabii anne baba yanı ayrı. Toprağım sen kalsana burada.
Ama buranın anahtarı nerede?
Hayır Bilmem.
O annesiyle duramaz.
Yok.
Aynen.
Terliklerinizi koydunuz mu çantanıza da?
Ne yavrum? Bırak şu abur cuburları yavrum.
En çok bence üzülen biraz babam oluyor arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz?
Toprak çantan boş mu oldu senin?
Dövüşüyor, dövüşüyor. Arkadaşlar ilk geldi günleri iyi dövüşüyor torunlarla.
<laughs>
Ondan sonra alışma faslı.
Alışma faslı da tam böyle yavaş yavaş olunca aynen zor
Ondan sonra gurbet zamanı.
Gurbet zamanı.
oluyor.
Alta koymuş alta.
Ana.
Çantayı getir Kaan oğlum.
Sen burada mı kalacaksın yavrum?
Ali seni burada bırakak mı oğlum la?
Bilet al.
Gitmez olur mu? Koşa koşa gidiyor hem de.
Olsun bileti ben öderim oğlum, ne var?
Kaan hani gitmiyordun yavrum?
Gidiyor ben.
Çantan araya koysun la yavrum.
Çantayı buraya ver. Çirkin tavuk.
Ayakkabı. <laughs>
<laughs>
Çantanı buraya ver getir.
He yavrum araya.
Niye?
Rahat gidersin teyzem.
İyi tamam.
Hem
Rahat gider.
Oğlum annem rahatça gitsin.
sırtında ağırlık yapmasın. Getir.
Şuraya getir yavrum. Getir çantanı. Anam bunlar hep birer çanta mı almış?
He, hepsinin birer çantası var anne.
Bu toprağım. Bu Ali'nin.
Ha, Özlem'in de.
Şu ortak. Şunlar birer tane.
Bir de daha sırtında var toprağın.
Şuraya koy da annen rahat gitsin gel kuzum.
Kaan'ın. Toprak diyorum.
Şimdi bizimle kim kalacaktı? Ali'cik de istiyor da.
Ali de Kaan da istiyor da.
Ali ağlıyor.
Ağlıyor mu?
He.
<laughs> Yok yok ağlamaz mı?
Ali kalacağım diyor da.
Ağlamaz benim oğlum. Değil mi oğlum?
Yok Ali kalmak istiyor da dedesi.
Ay.
Babam koymuyor diye, okul var diye.
Ben senin paralarını almaya çalışıyorum.
Alsın oğlum.
Az.
Yok yok müzik açacak.
Müzik aç.
Arkadaşlar bizimkilerin yolculukları başladı. Şimdiden hayırlı yolculuklar.
Çirkin ördek.
Lerle en son
Küpeleri takmış.
Çirkin ördek diyor.
Kurtuluyorum çirkin ördekten. Gidiyor bugün.
Ben iyiydim.
Sen de.
Sen gitmesen iyi olurdu.
Ben iyiydim.
Kaan kalsın ya bu sefer.
Tamam.
Toprak.
Kaan o zaman hadi sen in.
Sessiz tiyare dedesi.
O bizi bay bay yapsın, kal geri dönsün.
Toprak bak. Bak bak.
Teyzeye bay bay yok mu Toprak?
Tamam geri dönen mi?
Toprak ne izliyor? Diyor ku. Elde altından da bay bay yapıyor. Gene dayanamadı teyzesine.
Aslında Ertuğrul'u bırakın dedik biz.
Toprak, Ertuğrul Toprak daha sizdi yerde.
Neyse farklı planlar var Ali'ciğim.
Bay bay dede diyor.
Sıkma canını.
Çek beni diyor.
Toprak annemi istiyor.
Sana çalışacak adam lazım.
Teyzesine mi?
Toprak annesini istiyor.
Ali.
Hadi bakalım.
Deden diyor ki benimle yaşamak istiyor mu? Alayım mı seni o yanıma diyor.
Baba iş var.
Dede bay bay.
Babaş var diyor.
He.
Bir daha de.
Yok babam bize verecek seni.
Baba öyle mi?
Yok oğlum, verir miyim ben seni?
<laughs>
Kaan'a geçen ben seni şey diyordum, Kaan'a hep yanına alıyordum, beni hiç almıyordun.
Ulan oğlum şuna vur oğlum.
Kaan hep bir yere gidince Kaan'ın elinden tutuyordum, beni hiç tuttun yoktu.
Siz ne yapıyorsun lan? Dur oğlum.
Ama kıskançlığa bak.
Sen artık büyüdün oğlum, ortaokula başladın artık.
Kendisi diyor ki ben büyüdüm beni tutmayın diyor.
Ecik kıskançlık. Ecik kıskançlığa başlamış.
Sonra kıskançlık krizi. Aha.
Ne olur.
Kıskanç.
Ya Kaan'a o kadar şey aldım bari.
Annesi gibi kıskanç bayağı var bakma.
Sana daha çok aldık oğlum.
Bir tane daha şey istiyorum, bilgisayar yaptırın.
<laughs>
Her şey bitince.
Ne oldu?
Aha.
Alacak mı buradan? Gitmeyelim. Gel gitmeyelim, hadi gel.
Tamam bir de tamam.
Gidelim geri.
<laughs>
Bir de şu yüzünden öptü hadi.
Dedeni de öp hadi oğlum. Deden ha.
Vedalaşma yapıyor.
O da şurasından öpeyim.
<laughs> Onun çantası çok tatlıymış.
Kimin senin mi oğlum? Bana öpücük yok mu? Bir de beraber oğlum lan. Dur bir şuradan.
Bunu çanta al.
Bir de şuradan.
<laughs>
İçine salatalık mı koydun
Bir de şuradan. Bir tek öpüyor,
Tamam ne yapıyorsun oğlum?
çantasına?
ikinci öpmüyor bu. Ali.
Aynen.
1 lira var mı dedim de.
Ali.
Gideceğiz sanıyor.
Ne?
Ali.
Arkadaşlar bizim son artık yolcularımız gitmek üzere.
Ali. Hiç ne öpüyorsun? Ne sarılıyorsun oğlum lan? Bir de
Arkadaşlar son vedalaşmalarımız yapılıyor.
Annemle de vedalaş.
hadi yavrum.
Duygusal anlar.
Tamam vedalaşmadan mı gidiyor?
Özlem,
Tamam mı oğlum?
Çirkin ördek.
duygusallık var mı?
Heh.
Özlem kimlikleri de hazırla çocuk.
Var.
Var diyor.
Hadi.
Güle güle gidin. Hayırlı yolculuklar şimdiden hepinize.
Bir daha, bir daha öpeyim. Gel. Bir daha, bir daha öpeyim.
Tamam gidin mi artık?
Bir daha, bir daha.
İnşallah.
Bir daha gelince daha büyük adam olacağım sen.
Hadi. Tamam hadi aşkım. Güle güle gidin, tamam mı?
Büyüğüm bu kadar olursun.
Hadi.
Aynen.
5,5'um var.
Özlem hadi yavrum. Allah'a emanet olun.
Özlem hadi.
Görüşürüz teyze.
Görüşürüz teyzeşim. Dur geliyor. Kuzum benim.
Ne tamam bir de şurada.
Kurban olurum sana ben. Teyzesinin gülü.
Bir şey söyleyeceğim. Niye hep sana telefonu veriyor? Anneannenin telefonunu sen mi
Sağ olun. Tamam mı?
Tamam.
sahiplendin?
Yo.
Hadi kalk.
<laughs> Hadi güle güle, geç kalmayın.
Hadi geç kalıyorsun oğlum.
Gel.
Kendime çek.
Anın
Ben çirkin ördek.
Hadi bay bay.
Onu beceremiyorum.
Ben tatlı ördek.
Kendine çevir diyorsun ama. <laughs> Hadi güle
O ne?
Şuradan.
güle. Tamam hadi gel.
Hadi bay bay oğlum.
Hadi.
Hadi güle güle.
Gülcan'a da çok selam.
Hadi bay bay Kaan.
Aynen. Arkadaşlar ben bu şeyi çeviremiyorum.
Hayırlı yolculuklar oğlum. Güle güle gidin. Hadi.
Dur la,
Yan yana.
Hadi Allah'a emanet olun.
dur la. <laughs> Bu teyzesini bu öpmelere doyamadı. <laughs> Hadi güle güle gidin.
Kaan hadi.
Neresi?
Güle güle. Hadi hayırlı yolculuklar.
Toprağa bakalım.
Arkadaşlar artık gittiler.
Bizi bırakmış.